Değerli dava arkadaşlarım, kıymetli hemşehrilerim, saygıdeğer basın mensupları. Sözlerime başlamadan önce Kuzey Marmara Otoyolu'nda gerçekleşen kazada hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Cenab-ı Allah'tan rahmet, kederli ailelerine başsağlığı diliyor. Kazada yaralanan vatandaşlarımıza da acil şifalar diliyorum. Pençe Kilit Hareketi bölgesinde vatanı için can vermeyi cana minnet sayarak şehadete yürüyen Mehmetçiklerimizi saygıyla ve şükranla yad ediyor, kederli ailelerine sabır diliyorum. 3 dönem kendisiyle her platformda görev yaptığım, Karabük adına yapmış olduğu her çalışmada memleketimizi daha ileriye taşıma azmi ve kararlılığında olan her şeyden önemlisi sizlerin takdirleriyle sözünün eri ve şehri emin ünvanlarıyla anılan çok değerli belediye başkanımız, kıymetli ağabeyim Rafet Vergili, davamız ve memleketimiz adına bir ilke imza atarak 4. döneminde de sizlerin takdirleriyle belediye başkanlığı seçimini kazanacağından emin olduğumuz şüphe duymadan adaylığını açıklamak üzere burada toplanmış bulunuyoruz. Çıkmış olduğu bu mukaddes yolda Cenab-ı Allah bizleri sizleri mahcup etmesin inşallah. Buraya kadar gelen tüm dava arkadaşlarımıza, değerli hemşerilerimize ve basın mensuplarımıza ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Davamız ve Karabük'e hayırlı olsun diyor. Şimdi de sözünün eri, kıymetli ağabeyim Rafet Vergili'ye sözü bırakıyorum. Buyurun başkanım.
Evet. Sağ olun, teşekkür ederim. Sağ olun. Değerli il başkanımız, değerli belediye başkanlarımız, ülkü ocakları başkanlarımız, hanımlarımız, değerli Karabüklü dostlarım, değerli basın mensupları, hepinizi saygıyla selamlarım. Yine Karabük'te bir dönem daha belediye başkanlığına adaylığımızı koymuş bulunmaktayız ki şu anda en son yaptırmış olduğumuz anketlerde de en yüksek oy oranıyla aday olan kişiyiz yani. Evet.
Karabük vefalıdır. Karabük kendine hizmet edeni hiçbir zaman yarı yolda bırakmaz. Her zaman sahip çıkar. Hiçbir zaman ne partisine bakar, ne efendime söyleyeyim ideolojisine bakar. Yalnız kendisine nasıl hizmet etmiş buna bakar. Biz de Karabük'e elimizden geldiği kadar en düzgün şekilde, en dürüst şekilde hizmet ettik. Karabüklüler de bize sahip çıktı. Biz şuna inanıyoruz ki bu seçimlerde de biz Karabük'e gene vefa borcumuzu ödeyeceğiz. Karabüklüler de bize vefasını gösterecektir. Bütün Karabüklülere teşekkür ediyorum. Sağ olun. Değerli dostlarım, biz 15 yılımızı boşu boşuna geçirmedik Karabük'te. Hiçbir şeyi reklam aracı yapmadık. Bakın. Bir sürü talebemize burs verdik. Hiçbir zaman bunları listeler halinde yayınlamadık. Sürekli olarak 400-500 arkadaşımıza gıda maddesi temin ettik. Bunları hiçbir zaman reklam aracı kullanmadık. Ve hiçbir zaman yapılan hiçbir işte kendi posterlerimi asıp reklam yapmadım ki zaten bunları kim yaptırıyordu? Karabükler biliyor. Şu ana kadar çok ciddi yani Karabük'te yani imza atmış olduğumuz 280 tane iş var yapılmış olan. Bunlar büyüklüğü, küçüklüğü, ben size çok basit olarak sayayım bunları. Yaptığımız işleri, dolmuş duraklarını yaptık, alt geçitleri yaptık, 2 tane alt geçit yaptık, kütüphaneyi yaptık, kentsel dönüşüm yaptık, mezba yaptık, hal yaptık, hurdacılar sitesi yaptık. Ben hemen hurdacılar sitesi deyince şöyle söyleyeyim. Şu andaki mevcut adayların çoğu hurdacılar sitesini bulamaz Karabük'te. Bakın hurdacılar sitesini yaptık. Hali yaptık. Tekrardan Safranbolu Karabük birbirine bağladık. 123 tane park yaptık. Üst geçitler yaptık. Asansörler yaptık Karabük'te. Yani Karabük'ün her ihtiyacına el attık. 2 tane bulvar açtık. Halim Deresi ile şu andaki 200 evler arasındaki hastanenin de trafik problemini çözmüş olduk. Karabük'ün her konusuyla ilgili en ince ayrıntısına kadar gece gündüz uğraştık. Tabii bazıları ister şöyle söyleyeyim, çekememezlikten diyelim, ister kabullenememezlikten veyahut da başka korkularından. Çünkü Karabük'te hiç çekinmeden herkese, her siyasetçiye veyahut da her siyasi görüşe yapmış olduğu yanlışlığı söyleyebilecek Karabük'te tek kişi benim. Menfaat beklemiyorum hiç kimse. Hiçbirisinden menfaat beklediğim yok. İktidardan bir menfaat beklediğim yok. Şahıslardan bir menfaat beklediğim yok. Milletvekillerinden beklediğim hiçbir menfaat yok. Bak, hiçbir menfaat yok. Ve Bu kadar büyük işleri yaparken de onların gücüyle yapmadık Karabük'te. Ve değerli dostlarım, bak size samimi olarak söylüyorum. Gecemi gündüzüme katacağım. Sabah akşam, sabah akşam gece bir olacak. Bu Karabükleri birilerine peşkeş çekecek adamlara bırakmayacağım yani. Her zaman burada. Her zaman burada. Yani bu Karabük'ü bırakmayacağım. Şimdi dört gözden şunu bekliyorlar. Dört gözden. Rafet Vergili seçim kaybetse de Karabük'te rant kavgasını bir daha başlatalım. Bugün Millet Bahçesi yapılıyorsa Millet Bahçesi'nin her şeyiyle beraber Karabük Belediyesi karşılamıştır. Bakın yeri veren Karabük Belediyesi. Finansmanı veren Karabük Belediyesi. Kartaltepe'deki arazimizi verdik TOKİ'ye. Her şeyle beraber. Şimdi orada büyük rantlar var. Herkes gözlerini dikmiş ona. Şimdi aralarında paylaşıyorlar. Onlara paylaştırmayacağız bunu. El birliğiyle paylaştıracağız. Ben burada inanıyorum ki hiç kimse burada siyasi görüşünü ortaya koymayacak yere Karabük'te. Her siyasi görüşten, AK Parti'den, Cumhuriyet Halk Partisi'nden, Yeniden Refah'tan, İyi Parti'den, Demokrat Parti'den, Büyük Birlik Partisi'nden her partinin desteğini alıp inşallah 31 Mart'ta gene bu binada hep beraber biz olacağız yani. Şimdi değerli dostlar, sözümü fazla uzatmayayım. İnşallah önümüzdeki günlerde, bakın size bunları basın mensuplarına da dağıtalım. Yapılmış olan çok ciddi icraatlarımızı yani görsünler. Çünkü saymakla bitmez. Bir saatimizi alırdı burada. Önümüzdeki günlerde açılışını yapacağımız bunlar büyük projeler, ufak projeler değil. Bunları bugün parayla yapamaz kimse. Balıklar Kayısı'ndaki Battı Çıktı Kavşağı'nın açılışı yapılacak. Herkes geçiyor ama açılışını yapalım. Kim açtığını, yani kim yaptığını bilsin yani. Karayolları mı yaptı, belediye mi yaptı, baksınlar. Bilim ve İnovasyon Merkezi'nin açılışı yapılacak ki yani Türkiye'de bizim ölçeğimizde hiçbir belediyenin olmayan bir bilim merkezi. Yağmur suyu drenaj hattı ki o kadar yağmur suyu, yani yağmur yağdı Karabük'te hiç problem yaşamadık. Şükürler olsun. Bak, plastik atıklarının piroliz yöntemiyle bertaraf edilmesi tesisi. Şu anda günde 1 tona yakın mazot elde ediyoruz. Hem plastikleri yok ediyoruz, hem iş makinelerinin mazotunu elde ediyoruz. Kamyon ve tır garajı, katı atık düzenleme deposu ki bunu etrafımızdaki vilayetlerin çoğu beceremedi. Karabük en güzel şekilde halletmiş oldu. Kanyon Park Engelli Gündüz Bakım Evi ki engelli arkadaşlarımız için de çok güzel bir bakım evi hazırladık. Otistik Çocuklar Eğitim Merkezi Kanyon Park piknik alanı, arkadaşlarımız bazı şeyleri tabii atlıyor bu kadar işin içerisinde. Yakında yine emekli evin açılışını yapacağız. 5000 evlerde emekli evi açılışı yapacağız 5000 evlerde. Yani bunun gibi birkaç tane işimiz daha var. İnşallah onları da günü geldikçe, tamamladıkça açılışlarını bu 3 aylık süre içerisinde yaparız. Ki Karabüklerin bugüne kadar herkesin duasını aldık. Herkesin duasını aldık. En ucuz şehir Karabük yaptık. En düzenli şehir Karabük yaptık. Ulaşımıyla, suyuyla, ekmeğiyle. Bugün Karabüklerin her birinin cebine en az 1000 lira para, 1000 lira ucuzluğu Karabük Belediyesi sağlamıştır. Ve biz şükürler olsun ki Karabüklerin duasını her zaman aldık. Bizim de hiçbir işimiz yarı yolda kalmadı. Bütün Karabüklerden Allah razı olsun. Buraya gelen tüm dostlarıma da ayrı ayrı teşekkür ederim. Sağ olun. Sayın Devlet Bey'le de bugün görüşmemizi yaptık. Yine Sayın Durmaz Bey'le yerel yönetimlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcımızla görüşmemizi yaptık. Ben şöyle söyleyeyim arkadaşlar, ben aday adayı değilim, ben adayım. Ben adaylık başvurumu da Sayın İl Başkanımıza takdim ediyorum. Hayırlısıyla artık programı İl Başkanımız yapacak, yollara da çıkacak. Sağ olun, teşekkür ederim.
Bugünden itibaren bütün parti teşkilatlarımızla birlikte sıkmadık el, çalmadık kapı bırakmayacağız. Herkese sarılacağız, herkesle birlikte olacağız. Ben bu sarılmayı bugün Sayın Belediye Başkanıma, kıymetli abime hayırlı olsun derken bu sarılmayı buradan bugün kendisiyle başlatıyorum. Hepimize hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Sözünün eri Rafet Vergili! Sözünün eri Rafet Vergili! Sözünün eri Rafet Vergili! Sözünün eri
Katılımlarınızdan ötürü her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum, saygılarımı sunuyorum. Allah hepinizden razı olsun.